Merhabalar Aslan Burcu ve yükselen aslanlar, gökyüzünün maceracı ve keşif odaklı enerjileriyle dönüşümünüzü zirveye taşıyacağınız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Haftanın ilk gününde 8. evinizdeki Venüs ile 12. evinizdeki Kronos arasındaki üçgen açı, korkularınızı ve finansal pürüzlerinizi bir disiplinle aşmanız için size muazzam bir fırsat sunuyor. Kronos'un 12. evinizde ve retro konumda olması, bilinçaltınızdaki eski engelleri yapısal bir güçle temizleyebilir ve kendinizi kadersel bir yeniden inşaya hazırlayabilirsiniz. Salı günü Venüs'ün 4. evinizdeki Poseidon ile gerçekleştirdiği üçgen açı, hane huzurunuzda ve mahremiyetinizde sezgisel bir şifa vaat ediyor. Poseidon'un Akrep burcundaki retro hareketi, aile geçmişinizdeki gizli kalmış bilgilerin veya duygusal pürüzlerin bir uyanışla bertaraf edilmesine yardım edebilir. Çarşamba akşamı 7. evinizdeki Mars'ın 3. evinizdeki Zeus ile kurduğu üçgen açı, ikili ilişkilerinizde ve yakın çevrenizle olan iletişiminizde mutlak bir güç ve irade getirebilir. Zeus 3. evinizde retro konumda olduğu için eski bir işbirliği veya geçmişte kalan bir ortaklık fikri, bu süreçte tekrar hayat bularak size yeni keşif yolları açabilir. Perşembe sabahı 8. evinizdeki Güneş'in 4. evinizdeki Apollon ile yaptığı üçgen açı, dönüşüm süreçlerinizde ve ailevi konularda beklediğiniz o parlak onay veya çözümün karşınıza çıkmasına vesile olabilir. Apollon'un 4. evinizde retro olması, köklerinizden gelen gücü keşfetmeniz için size bir fırsat sunabilir. Cuma öğle sonu 8. evinizde 8 derecede mühürlenen Güneş ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu, dönüşüm yolculuğunuzda geri dönüşü olmayan kadersel bir dönüm noktasını işaret ediyor. Hemen ardından akşam saatlerinde 7. evinizdeki Mars ile 10. evinizdeki Uranüs arasındaki kare açı, ikili ilişkileriniz veya ortaklıklarınız nedeniyle kariyerinizde ani ve sarsıcı bir gerilim hattı oluşturabilir. Bu noktada vizyoner ruhunuzu korurken, savunma hattınızı bir metanetle tutmanız gerekebilir. Cumartesi sabahı 8. evinizde Merkür ve Venüs 22 derecede kavuşacaklar. Merkür'ün retro olması, ortaklaşa kaynaklar veya finansal yazışmalarda geçmişe dönük detayların bir dikkatle incelenmesi gerektiğini gösteriyor. Bu hafta sergileyeceğiniz o dik ve maceracı duruş, çevrenizdeki insanlar üzerinde silinmez bir etki bırakabilir. Başarınızın temelleri, bugünlerde sergilediğiniz özgün ve korkusuz vizyon üzerinde yükselebilir. Evren size hak ettiğiniz o görkemli serüveni ve kadersel ödülleri sunmak adına tüm taşları yerinden oynatırken, siz de bu süreci bir olgunlukla kucaklayabilirsiniz. Vizyonunuzu kısıtlayan tüm o köhne inançları bir cesaretle terk edebilir ve yeni bir geleceğe doğru yelken açabilirsiniz. Başarınızın tadını bir huzurla çıkarabilir ve kendi kadersel hikayenizin mimarı olmanın gururunu yaşayabilirsiniz. Her adımda daha planlı ve daha sağlam bir yol izlemek sizi zaferin o parlak ışığına ulaştırabilir. Kendinizi bu kadersel akışa bir güvenle bırakabilir ve hayatın size sunduğu mucizeleri keşfetmeye devam edebilirsiniz. Disiplininiz, gelecekteki otoritenizin en büyük garantisi olabilir. Aklınızla her engeli aşabilir ve bir görkeme kavuşabilirsiniz. Vizyoner projelerinizi bir temele oturtarak kadersel bir başarı hikayesi yazabilir ve çevrenizdeki insanlara bir liderlik örneği sergileyebilirsiniz. Bir iradeyle her türlü engeli fırsata çevirebilir ve bir itibar kazanabilirsiniz. Macera dolu bu haftada aklınız size en güvenli limanları gösterecektir. Bir kararlılıkla ufka bakmaya devam edin. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın ve mutlaka yorum yapın.